Abdulaziz Dîrînî rahmetullahi aleyh imanla ölmek için. Bu zat buyuruyor ki, bir gevşeklik ve gaflet içinde yaşıyorlar insanlar bugün, hayret. Uyanmamız lazımdır acele bu gafletten. Yoksa olmaz kurtuluş ebedi felaketten. İbadetten kaçmanın iki sebebi vardır. Biri, İslamiyete kesin inanmamaktır. İkincisi, İslam'a inansa da faraza, pek önem vermemektir emirlere, farzlara. Yani bu emirleri mevki sahibi olan kimselerin emrinden hafif görür çok insan. Her iki sebeple de ibadetten kaçınmak, mümine yakışmayan kötü bir haldir ancak. Zira iman etmenin işareti bir tektir. O da ibadetleri yerine getirmektir. Nitekim Resulullah açıkça tekrar tekrar o sonsuz azapları bildiriyor aşikâr. O sadık ve emindir. Söylemez asla yalan. O hak söyleyicidir. Doğru söyler her zaman. Şimdi bazı insanlar ona inanmıyorlar. Yahut inansalar da hiç önem vermiyorlar. O halde o Resul'e bir yalancıya olan güven dahi olmazsa nasıl olur o iman? İmanım vardır demek insanı kurtaramaz. Dinin emirlerine uymak da lazım esas. Öyleyse ey Müslüman, eyle hemen istiğfar, şehadeti söyleyip iman et şimdi tekrar. Biri ona sordu ki, iman ile dünyadan gitmek için acaba ne yapmalı Müslüman? Buyurdu, bunun yolu en son Allah demektir. Son söz Allah olmazsa o zaman felakettir. Adam bunu öğrenip gidiyorken evine, çağırdı o adamı yanına tekrar yine. Buyurdu ki, evladım, öğrendin cevabını. Ne zaman anacaksın peki Allah adını? Dedi ki, son nefesim gelince işte o an hemen Allah demeye başlarım ben o zaman.
Buyurdu: Ne zamandır o dediğin son nefes? Dedi: Allah'tan başka onu kimse bilemez. Buyurdu: Şu anda da gelebilir mi yani? Dedi: Hiç belli olmaz. Gelebilir tabii. Buyurdu: Şimdi ecel gelebilir diyorsun. Niçin Allah demeyi sona bırakıyorsun? Şimdiden acele et. An Rabbinin adını. Belki ölebilirsin. Ne beklersin yarını? Ecel öyle aniden gelebilir ki evlat, bir kez Allah demeye bulunmaz belki fırsat. Öyleyse sen şimdiden başla Allah demeye. Belki olmaz zamanın son anda söylemeye.